Merhaba arkadaşlar. Bazı oyuncu arkadaşlarım e, bedava fiş nasıl toplanır, nasıl kazanılır diye ya sorular soruyorlar. Bu küçük kısa bir videoyu o yüzden çekiyorum. E, bedava fiş diye bir şey yok aslında. Fişlerin tamamını oynayarak belirli görevleri yaptığınız zaman Zynga Poker zaten size ücretsiz olarak veriyor. Bunlar için de belirli, e, sizler için sunmuş olduğu görevleri yapmanız gerekiyor. Ben şimdi size bunlarla ilgili bir takım e, benim yapmış olduğum görevlerden kazanmış olduğum çipler, altınlar, e, onları göstereceğim. E, bunlar oynadıkça kazanıyorsunuz. Bakın mesela şurada bir tane şey var. Burada. Bunu herkes çok iyi bilir. Bundan kabul ediyorsun. Küçük bir rakam alıyorsun. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada bakın oynadığım oyunlardan e, burada puanlar toplamışım. Buradan ne alacağım bakalım. Bakın doksan sekiz milyar aldım. yedi bin iki yüz bilet aldım. Bunları da topluyorum. Sonra bu tarafa geçiyorum. Burada yüz elli tane bilet var. Aynı zamanda üç yüz yetmiş bin fiş var. üç yüz yetmiş tane de altın var. Bunları da topluyorum. Bunun yanında burada yine oynamış olduğum dokuz bin fiş, iki tane bilet var. Yine bunları da topluyorum. Sonra bunlardan çıktıktan sonra bu tarafa geliyorum. Şurayı büyütelim. Şurada bakın yine burada hepsini al diye bir yer var. Ona da geleceğiz şimdi. Bakın burada otuz bir tane görev yaptım ben. otuz bir tane görev yaptığım zaman burada bana al diyor. Burayı tıklıyorum. Buradan bana yirmi bin altın, on, yirmi bin fiş, on üç bin altın, iki bin dört yüz görev puanı, bir tane de kart paketi hediye veriyor. Bunları da topluyorum. Kart paketini de açıyorum. Sonra buradan çıkıyorum, buraya geliyorum. Bunlarla birlikte de aynı zamanda burayı da alıyorum. Buradan bakalım hepsini al diyor. Buradan bakalım ne kadar para kazanıyorum.
Arkadaşlar buradan doksan dört bin altın alıyorum. iki tane saat vermiş. dört yüz seksen bir milyar para vermiş. iki tane de, e, kart paketi vermiş. Bakın bu gördüğünüz doksan dört bin altını, iki tane saati, dört yüz seksen bir milyar fişi, iki tane kart paketini de topluyorum. Paketi de açıyorum. Bu paketlerden de sizlere de mutlaka gelecektir her gün, e, sabahları alıyorsunuz. Bir paketim daha var. Bunu da açıyorum. Buradaki yıldızlarla aldığımız toplamları buradaki saatlerden birini takmamız gerekiyor. Şunu aldık ve bunu da takayım. Tamam. Bunu da almış olduk böylelikle. Şu ana kadar bir milyar civarında, pardon bir T'ye yakın, bir T'ye yakın para topladım. Ee, altı yüz yetmiş ya da yedi yüz milyar civarında bir para toplamış oldum. Ee, bu görevleri yaparak kazandım ben bunları. Siz de bunları çok rahat bir şekilde görevleri tamamlayarak kazanabilirsiniz. Buradaki şeye gelelim. Kartlara gelelim arkadaşlar. Buradaki kartlardan da, e, şeyleri toparladığınız zaman, yani burada bu on tanenin beş tanesini yapmışım mesela. Bunların hepsini de toplarsak, yani bu on tanenin onunu toplarsak iki trilyon para veriyor. iki T. Bunun onunu toplarsak bu kadar veriyor ve böyle devam ediyor. Ve şu anda aynı zamanda bunları da satıyorsunuz. Buradan da para alıyorsunuz. Mesela bu yüzü sattığım zaman bana üç yüz kırk milyon fiş verdi. Bir tane de paket verdi. Bunları da paraya çevirebiliyorsunuz. İsterseniz paraya çevirin, isterseniz dursun, sonra sıkıştığınız zaman paraya çevirin. Bunların tamamı ücretsiz fiş. Yani, e, şurada yine var mı bir şeyimiz? Evet, burada yine bunlar var. Bunları da almış olalım. E, her iki saatte bir zaten burada, e, kol geliyor. Kolu döndürerekten de para kazanıyorsunuz. Bunların tamamı ücretsiz, bedava fiş. Umarım faydalı olmuşumdur. Sizler de, e, oyun içerisinde, e, bunları kullanaraktan bedava çift fiş toplayabilirsiniz. Dediğim gibi, e, bunları yapabilmeniz için, e, kesinlikle görevleri yapmanız lazım. Belirli verilen görevler var. O görevleri tamamlamış olmanız gerekiyor. E, görevleri tamamlarsanız size hediye veriyor. Diğer türlü hediye vermez. Verilmez de yani kimse vermez.
Bunlar ücretli olan yerler. Ücretli yerlerden işimiz yok bizim. Bunlar ücretli. Bunlarda bizim işimiz yok. Çünkü bu sanal bir oyun. Parayla oynandığı zaman kumara girer. O yüzden tamamen oynayarak, mantık çerçevesinde oynayarak kazandıklarımızla oynayacağız. Buradan satın alaraktan değil. Satın aldığımız zaman paraya işin içine girdi mi bu artık bir kumardır yani. O eğlencesini kaybeder. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını vermiş olursunuz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Sormak istediğiniz bir şey varsa yazın lütfen. Ee, yazarsanız e, iletişimde kalmış oluruz. Çok teşekkür ediyorum şimdilik. Bu kısa bir video oldu. Ama e, bazı arkadaşlar bunu soruyordu. Onlara örnek olsun diye bu videoyu çektim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için de. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim.